Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün her zaman olduğu gibi efsane bir içerikle karşınızdayız. Arkadaşlar son dönemde benim de Esnek Rank bir serüvenimizde çok fazla oynadığım bir şampiyon: Twisted Fate. Arkadaşlar Twisted Fate'in yeni bir eşya dizilimi var. Ve bu eşya dizilimiyle bana sorarsanız özellikle solo queue yani tekli dereceli de inanılmaz şeyler yapıyor. Karşımızda Humanoid. Humanoid'i Fnatic'in orta koridoru olarak tanıyor olabilirsiniz. Onun analizini yapacağım. Skarner analizi de yakında gelecek. Hiç merak etmeyin, o da cepte. Şimdi Skarner'ı görünce abi Skarner analiz diyenler olacaktır. Şimdi öncelikle videoya geçmeden önce şöyle bir şey, bir şey söyleyeceğim. Cumartesi günü yani yarın saat birde L P L finali var. Ve bu L P L finali gerçekten çok keyifli olacağına inanıyorum. Bu L P L finalini Kick'te hep beraber izleyeceğiz canlı bir şekilde. Eğer katılmak isterseniz sizleri beklerim. Şimdi öncelikle abi elektrik ver girmiş ama Doran kılıcı almış. Ne alaka diyenlere cevabım hemen gelsin. Öncelikle arkadaşlar elektrik verle beraber girmesinin en, e, Doran kılıcı girmesinin en büyük sebebi şu. Rakibinin Kassadin oluşu. Normalde buraya kesinlikle Doran yüzüğü falan alacak. Ama rakibi Kassadin olduğu için ya da Galio mesela böyle tercihler olduğu zaman herhangi bir yetenek gücü şampiyonuyla ilk eşyanda ilk eşyadan Doran kılıcı tercih edebilirsiniz. Bunun zaten benzerlerini profesyonel arenalardan da çokça kez gördük. Şimdi öncelikle tamamen karşısında Kassadin olduğu için burada yalnız mavi kartı direkt bakın otomatik saldırısını resetlemek için de kullandı. Koridor aşamasını öncelikle kazanıyor. Şimdi abi eşya dizilimi dediğin şey ne? Arkadaşlar Shurelya, Shurelya bildiğiniz destekler alınan Shurelya, devamında Lich Boğan, bombardıman topu. Şimdi burada bombardıman biraz gecikiyor. Bunda kesinlikle sizle hemfikirim. Bana sorarsanız eğer takımınız çok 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 öndeyse bombardıman topunu bir tık öne alabilirsiniz belki. Ama bu sefer Lich Puan çok geriye düşecek ve hasarınız yetmeyecektir. Ama dediğim gibi takım olarak önde olduğunuz için bir şekilde ne olmuş olacak? Hani siz takımınıza fayda sağlamış olacaksınız diyebilirim. Kardeşlerim, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu Shurelya eşya diziliminin en büyük makarası ne? Makarası hareket hızı arkadaşlar. Hareket hızınız o kadar yüksek oluyor ki yani her yere istediğiniz gibi bildiğiniz ultisiz koşarak bile müdahale edebiliyorsunuz. Ve bu da oyunun her yerine dahil olmanızı sağlıyor arkadaşlar. Peki o zaman neden Spellbook değil de işte elektrik ver giriyoruz? Arkadaşlar hasar konusunda zaten bir problem yaşıyorsunuz. Spellbook son dönemde çok tercih edilen de bir zaten rün değil. O yüzden kesinlikle elektrik ver bu aşamada daha yararlı diyebilirim sizlere. Bakın Doran kılıcı almış ama Q yeteneğini güçlendiriyor. Yani fiziksel hasar Twisted Fate'i aklınızdan çıkartın. O Twisted Fate oynanmıyor şu an. Bu Twisted Fate yani orta koridor açısından söylüyorum çok daha verimli. Ha, şunu diyenler olacaktır kesinlikle. Volibear'dan bir baskın denemesi, çok güzel stun kartı geldi ve sıçrasını attı. Şimdi Volibear'ın attığı bu gank'te şöyle bir detay var arkadaşlar. Şimdi size göstereyim. Volibear gibi şampiyonların erken oyunda güçlü olmasının en büyük sebebi şu. Q yeteneğini bastı. Koşuyor.
Şimdi iki seçeneğim var. Twisted Fate'le rakibe stun atabilirsin. Mavi kar- hani kartın yok. Stun atamıyorsun. Rakip koşuyor. Şimdi rakip koşarken sıçra atmazsan erkenden ölme ihtimalin mevcut. Doğru mu? Çünkü rakip sıçra atıp Q'yu vurduğu an stun yediğin an geçmiş olsun. Sıçran gider, canın da gider. Bak burada vallahi de şa- biraz şans, biraz risk. Burada direkt olarak stun kartını atabiliyor. Dediğim gibi burada stun da yese çok sıkıntılı bir duruma düşebilirdi. Yani aslında Volibear, Gragas gibi böyle yetenekleri olan şampiyonlar, Gragas da E yeteneğiyle bu bait'i yapabiliyor. Rell bunlardan birisiydi. Rell orman artık oynanmıyor ama bunlardan birisi. Rek'Sai'yi de mesela tünelle girdin, adamı kovalıyorsun. Sen sıçrayı önce atarsan ne olmuş olacak arkadaşlar? Oy, yalnız yine Twisted Fate'ten iyi bir oyun ama sıçrası yok. Güzel bir dodge geldi ama bu sefer dodge derken o kadar çok o Skarner'ın attığı genge bak. Hani yeteneği dodge'larken o kadar çok şey kaçırdı ki, e, daha doğrusu kaçırdı derken kötü pozisyonda kaldı ki burada skor veriyor. Şimdi burada Thresh açısından güzel bir nokta var. Orada dodge'layacağı yere atmak mantıklı değil Thresh için. Niye biliyor musunuz? Şimdi siz düz atın, dodge'larsa zaten keseceksiniz ya rakibi. Vuruyorsunuz, vurmaya devam ediyorsunuz. Bu önemli bir şey. Hook atan şampiyonlarla bazen attığınız hook'la rakibi dodge'lamaya itip rakibi kötü pozisyonda bırakabiliyorsunuz. Hook'unuzu yerse zaten ölecek, dodge'larsa da ölecek gibi düşünebilirsiniz. Bunlar önemli detaylar. Şimdi Shurelya'nın ilk eşyası alındı. Gördüğünüz gibi. Şimdi koridoru yavaş yavaş zaten ittirmeye başladık. Bu arada Kassadin'e karşı, Galio'ya karşı fiziksel hasar Twisted Fate oynanmaz mı? Oynanır. Ama genelde orta koridorda oynuyorsanız yetenek gücü daha verimli oluyor. Çünkü yetenek gücü hasarı da lazım oluyor takıma. Orta koridorda bayağı bir minyon farkı var. Twisted Fate ile yapmamanız tek gereken tek şey minyonda geriye düşmemek arkadaşlar. Bir şekilde o minyonu keseceksiniz ve minyon dalgası bu şekilde düz gelirken Q atabiliyorsanız Twisted Fate koridoru kazanmış sayılıyor gibi bir durum var. Çünkü koridoru o kadar kolay ittirmiş oluyor ki bakın bir Q daha atacak, tüm minyon dalgası ölüp ona da vuruyor ve şu an free time'ı var, yani bedava zamanı var. Biz bunu neyle açıklıyoruz her zaman? Arkadaşlar bir ödeviniz var ve siz ödevinizi hafta sonu ödev vermiş hoca, cuma gününden yaptınız okuldan gelir gelmez ve hafta sonu size ait. Bak alt koridora geldi. Burada baskın yaptı. Alt koridora gelmeden önce orada vakit harcadı. Daha minyon dalgası gelmedi bile bak. Daha gelmedi bile. Düşünün. O kadar fazla zaman harcamasına rağmen burada daha gelmedi bile. Ha, burada sonuç kötü mü oldu? Bana sorarsanız sonuç kötü bitti. O ayrı konu. Hani konuşacağımız şey o ayrı. Bir bakalım niye kötü bitmiş mesela, onu da konuşalım. Şimdi öncelikle rakip biraz Twisted Fate'in buralara geleceğinin farkında. Bir diğer konu, burada ulti bastıktan sonra bana sorarsanız Volibear'ı burada gördükten sonra buraya gitmemesi gerekiyor. Bak Voli'yi görüyor, buraya gitmemesi gerekiyor. Ama Thresh'e tek atarız. Hani Öldürürüz diyor ama Aftershock'u çalışıyor. Twisted Fate'e hook tuttuğu için Q atamıyor falan. Burada Thresh bayağı bir yaşıyor. Hala yaşıyor. Sıçra atmak zorunda kalıyor Jhin. Ve böyle olunca da burayı kaybetmiş oluyorlar. Aslında orada Aftershock biraz işleri bozmuş oluyor. Şimdi Merkür'ün adımları geldi burada. Merkür'ün adımları niye geliyor? İşte Thresh hook'u var. Kassadin'e karşı büyü direnci kesinlikle faydalı. Volibear Q'su var. Jax E'si falan var. Merkür'ün adımları kötü bir tercih değil baktığınız zaman. Ben kendim oynarken beyaz atiklik çizmesinde çok fazla tercih ediyorum. Çünkü hareket hızı oynadığımız için arkadaşlar, yani hareket hızı eşya dizilimi oynadığımız için oradan gelen hareket hızı da çok fazla iş görüyor bana sorarsınız. Ama dediğim gibi bazen Ninja tabi de aldığım oluyor. Bazen ben de Merkür alıyorum. Bazen bekleme süresini azalma ayakkabısı alıyorum. Yani o rakipte baktığınız hiç C C yok. Tamamen yavaşlatma var. Beyaz çizmelik güzel bir fırsat bulursanız onu alabilirsiniz. Bu arada Thresh orta koridora o kadar çok geldi ki ya eni şunun yüzde onu kadar orta koridora gelmiş olsa şu an farklı bir oyun vardı. Bir diğer konu Twisted Fate'e karşı oynamak ya da Twisted Fate'le beraber oynamak nasıl orta koridor için. Birincisi bu adamla beraber oynamak zorundasınız. Yani şu an aslında Thresh'in yaptığı şey güzel de bir şey. Niye? Twisted Fate'i rahat ettirmiyor. Yani ödevini Cuma'dan yaptırtmıyor. Anladınız mı? Ödevini Cuma'dan yapamadığı için de haritada sağa sola gidemiyor. Çünkü minyon dalgası geliyor sürekli. Minyon dalgası geldiği için minyon dalgasını ödev gibi düşündüğümüz zaman ödev sürekli peşinde adamın. Çok ödevi var. E bunları yapmadan da gidemediği için maalesef ki bir şey olmuyor. Şu an anca yapabildi mesela. Şimdi sağa sola gidiyor. Onda da bu sefer manası yok çünkü koridoru ittirmek için çok fazla mana harcadı gibi gibi bir sürü olay var. Şimdi burada Kassadin'in de manası az olduğu için, canı da biraz az olduğu için buraya tekrardan geliyor. Kurtçukları alıyor rakip takım. Burada da tam tersi büyük bir ihtimalle şey olacak. Burada bir stun kartı, bir Q, otomatik saldırılar pasif geldi. Bir otomatik saldırı da gayet iyi. Volibear'ı görüyorlar. Burada alt koridora normalde kule altı gelirdi. Net söyleyeyim, gelmesi lazım, hatta gelirdi değil gelmesi lazım. Çünkü Volibear üst koridor tarafında, Jackson ışınlanı yok. Kesinlikle burada üst koridora rahatlıkla bir kule altı gelebilirdi. Özür dilerim, alt koridora, ama bunu takım olarak yapmadılar. Bu biraz eksi bana sorarsanız. Bakın yine o e, düz çizgi halinde gelirken minyonlar onlara bir şeyini kullanıyor. Büyük minyona da minyon uçuranını kullanıyor. Büyük minyon dalgasını ittirmek de Twisted Fate için minyon uçuranla beraber gerçekten bayağı kolay oluyor. Bir atıyorsunuz hop diye ittirdiniz. Hayatınıza devam ediyorsunuz. Ekstra altınlarla üste döndünüz. Şimdi Shurelya bitti. Öncelikle dört yüz beş hareket hızı var arkadaşlar. Daha Shurelya'yı aktif hale getirmeden. Yani basmadığı sürece. Şöyle bakalım Kassadin'in kaç? Çizmesi yok, üç yüz otuz beş. Çizmesi olan bir oyuncuya bakalım. Thresh'e. Burada base'den çıktığı için biraz fazla gözüküyor şu an. Thresh'in üç yüz seksen üç. Şimdi diyeceksiniz ki abi orada yirmi hareket hızı neyimize yarayacak? Şimdi olay şu. Twisted Fate'in olayı ne? Rakibe yetişip kart atmak. Abi ben onu zaten bombardımanla yapıyorum diyenleriniz var. Haklısınız. Ama Twisted Fate genelde yeteneklerini attıktan sonra savaşta maalesef useless kalan bir şampiyon. Bu arada Shurelya ile dört yüz seksen dokuza çıkıyor.
Neyse, yeteneklerini attın. Attıktan sonra boşa çıkıyorsun. Bomboş geziyorsun. Otomatik saldırı böyle vurmayacaksın. Çünkü sen fiziksel hasar değilsin. O yüzden attın, çıktın, bir daha girdin. Attın, çıktın, bir daha girdin. Aslında tüm mevzu bundan ibaret. Yani o gir çıkları çok iyi yapabiliyor olması gerekiyor. Yalnız Volibear'a güzel bir stun geldi ama burada Volibear düşecek. Gayet güzel oyun. Voli düşmedi. Kassadin düşecek burada. Yani Twisted Fate'in orada Merkür'ün adımları sanki biraz iş yaptı bu buradaki savaşta. Şimdi bir diğer konu şu. Oo, alt koridora bir ışından geliyor yalnız. Orada Kai'Sa sıçrattı. Kai'Sa kesinlikle orada düşecek. Ama asist vermemeye çalışıyor Twisted Fate'e. Harbiden de vermedi. Ultisini kullandı şimdi arka tarafa Thresh'e doğru ilerliyorlar. Thresh'i öldürecekler burada. Aynen öyle. Şimdi buradaki bir diğer olay şu. Şimdi Shurelya'dan bir yüzdelik hareket hızı kazandınız. Bombardıman topundan alıyorsunuz. Lich puandan alıyorsunuz. Bir de Mejai yüklerini biriktirebilirseniz Mejai'den de alıyorsunuz. Otomatikmen o stacklenerek stacklenerek saçma sapan bir boyuta çıkıyor. Bu da yetenek dodge'lamanız için mesela Volibear size yetişemez. Mesela belli bir dakikadan sonra Volibear Twisted Fate'e Q yeteneğiyle koşarak yetişemeyecek. Bu çok büyük bir şey. Thresh'ten hook yemeniz çok zorlaşacak. Jax üzerinize koşup E'yi açıp böyle Q ile atamayacak. Bunlar çok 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 önemli detaylar. Yani hareket hızını asla ama asla küçümsemeyin. Zaten şöyle düşünün. Dünyanın her yerinde profesyonel arena ya da çok yüksek seviyelerde Kassadin değilsen, Kassadin çizme almış ründen, Orianna'ya, Syndra'ya vesaireye orta koridorda çizme alınıyor. Neden? Çünkü birincisi zaten rakibin yeteneklerini dodge'laman gerekiyor. O yüzden de arkadaşlar ne gerekiyor? Hareket hızı. Bu bir. Bir diğer konu. Kassadin var karşıda abi, neyi dodge'layacak? Haklısınız. Kassadin varken neyi dodge'layacak? Diğer yetenekleri dodge'layacak. Kovalayacak. Bunlar önemli detaylar. Şimdi yine ittirdi. Alt koridora doğru yürüyor. Ama ultisi yok. Burada Kai'Sa'yı yakalayıp öldürebilecekler mi bakalım. Evet, dolanıyor şu an. Sürekli haritada sağda solda bir şeyler yapmaya çalışıyor. Burada da Eni'nin ayısı tanklarken bir şeyler yapmaya çalıştılar ama orada arındır artı ultiyle buradan çıkmayı başarıyor. Thresh şimdi buraya doğru gelmiş. Yani şu an haritada alt koridora kurduğu baskının farkında mısınız? Yani şu an gerçekten çok büyük bir baskı var rakip Kai'Sa Thresh'te ve bu baskı yani bilmiyorum nasıl sonuçlanacak ama şu ana kadar Jhin gayet hayatından memnun gibi duruyor. Skarner arka taraftan geliyor şimdi. Twisted Fate arka tarafta skor almayı başardı. Volibear'ı düşürebilecekler mi bakalım burada. Şimdi koşuyorlar. Bir mavi kart gelir orada. Jhin skor almayı başarıyor. Mesela burada rakip takım bu alt koridordaki savaşa cevap vermekte bence hata yapıyor. Burada Gnar'a oynayıp Gnar'ı öldürmeye çalışıp ya da kurtçuk alıp ya da rakibin üst koridorunu almak biraz daha mantıklı olabiliyor. E, tamam alt koridora cevap vermek de her zaman iyi bir tercih. Bu konuda asla bir aksini söylemiyorum. Ama cevap verebilecek şampiyonlarınız olduğu zaman daha mümkün bu. Birincisi nişancılar arasında inanılmaz bir eşya farkı var. Bunu at cebe.
İkincisi, şu an Twisted Fate Kassadin'den çok daha iyi bir durumda. Yani şampiyon olarak iyi durumda bahsediyorum. Eşya olarak bakmayın. Twisted Fate bu dakikalarda Kassadin'den on kat daha güçlü. Bunu zaten hepiniz biliyorsunuz. Bu var. Bir diğer konu, Skarner şu an inanılmaz tank. Yani bunlar çok çok önemli şeyler. Bir diğer konu, Kai'Sa'nın orada arındırı ultisi yoktu. Yani bir önceki savaşta çünkü alınmıştı. Bunlar çok önemli detaylar. Ama işte tekli derecede insanlar bunlara dikkat etmediği için maalesef böyle hatalar yapabiliyor. Hepimiz yapıyoruz. Şimdi koridor değişikliği geldi. Artık yan koridorda hayatına devam edecek Twisted Fate. Kai'Sa'yı şimdi yakalıyorlar Skarner'la beraber. Shurelya'sını da bastı ve burada Kai'Sa'nın kaçma ihtimali olmadığı için dönüp dalıyor ama skoru almayı başarıyorlar. Şimdi burada Shurelya alınabilmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi, Shurelya aldığınızda da arka taraftaki minyonlara tek atıyorsunuz zaten Q yeteneğinizle. Fena olmayan bir yetenek gücü veriyor. Bir diğer konu, alacak başka eşya yok zaten. Asırlık sopa aldığınız zaman Twisted Fate seviye olarak öne geçtiğinde hayatında çok büyük değişimler olmuyor Twisted Fate'in. Bu sebepten dolayı da Twisted Fate'e asırlık sopa çok mantıklı bir eşya maalesef olmuyor arkadaşlar. Kassadin yan koridorda yalnız Twisted Fate'i yakalamış. Burada öldürme ihtimali bayağı yüksek. Onu söyleyeyim. Şimdi manası bitti. Orada yerdeki şeyleri alacak. Sıçrası duruyor. Evet, buradan çıkmayı başarıyor. Yan koridorda maalesef hani böyle yakalandığı zaman Kassadin'in neredeyse yenemeyeceği orta koridor şampiyonu yok diyebiliriz. Şimdi evet, Lich puanı aldı. Lich puanında da dediğim gibi şimdi bir diğer konuya gelelim. Abi bombardıman ikinci eşya niye alınmıyor? Niye Lich puanı? Siz yine bazı durumlarda çok çok nadir alabilirsiniz bence ama niye alınmıyor'yu anlatayım. Şimdi hareket hızın dört yüz otuz bir oldu zaten. Shurelya'n var birisine yetişmek için. Otomatikmen sen zaten sarı kart atmak istediğin oyuncuya atıyorsun onu. Yani bombardımanın sana sağladığı şeyi sen başka türlü kazandın burada. Ha, bombardıman olsa çok daha mı iyi? Kesinlikle çok daha iyi. Kendini tehlikeli bölgeye sokmadan stun kartı atıyorsun. O ayrı bir konu. Ama bombardımansız da yapılabiliyor. dört yüz otuz bir hareket hızı şu an Kassadin üç yüz doksan. Yani bunlar dediğim gibi önemli şeyler ama tabii siz ne kadar umursarsınız o kadarını ben bilemeyeceğim. Sıçrasını kullanıp buradan çıkmayı başarıyor. Shurelya'yı da kullanmış. beş yüz dörde çıkıyor arkadaşlar. Shurelya ile beraber hareket hızı. Şimdi pasifinden ne kadar altın kazanmışız ona bakalım. Pasiften beş yüz elli bir altın kazanılmış. Şimdi zaten eş, aldığı eşyaları da öyle çok inanılmaz pahalı eşyalar olmadığı için bana sorarsanız gayet iyi. Burada Thresh'in kaçma ihtimali maalesef yok. Hani zaten dediğimiz gibi yaptığı eşya dizilimi de nasıl bir eşya dizilimi bunu biliyorsunuz. Hemen mavi kartı atıp skoru almayı başarıyor. Dediğim gibi burada Mejai'yi ekstra hareket hızı veriyor on yükte. Oradan aldın. Normalde beyaz çizme alabiliyorsun. Beyaz çizmeden alıyorsun. Bombardıman topu ekleniyor. Sonradan bombardımandan bir hareket hızı alıyorsun. Bunların hepsi birleştiğinde saçma sapan bir şeye yol açıyor. Mejai'yi alacak mı? Ben açıkçası merak ediyorum. Evet, burada hemen koridoru ittirip bak Jax kovalıyor şu an mesela. Kartını seçiyor.
Q'ya bak, bu da benim her zaman yaptığım bir olay. Siz Jax'a karşı, Fiora'ya karşı kart seçip önce Q yeteneğinizi atın. Çünkü Q yeteneğiniz arkadaşlar mantık çerçevesinde sanki kart atıyormuş efekti veriyor e, şampiyonda. Ve bu da size çok büyük bir artı kazandırmış oluyor arkadaşlar. Hemen Şureli'yi de burada bastı. Jax'a bir stun gelecek ve burada Skarner'la beraber öldürmüş oluyorlar. Şureli'yi bir de takım arkadaşlarına da basıyor. Öyle de bir artısı mevcut. Ben Mejai'yi alacak mı? Ben ondayım. Ya ben alıyorum. Her maç alıyorum. Dediğim gibi hareket hızı sonuçta oradaki hareket hızı önemli oluyor. Ve yetenek gücüm az olduğu için oradaki Mejai'nin ver-, verdiği yetenek gücü de benim çok işime yarıyor. Ama burada direkt bombardımana gidiyor. Çünkü büyük bir ihtimalle hani bombardımana ihtiyacı olduğunu biliyor. Mejai'yi de alırsa bombardıman çok gecikecek. O yüzden bunu tercih etmiyor. Yani şu ana kadarki durumda siz bunu beğendiniz mi? Asla şunu beklemeyin ama bu Twisted Fate'le bir tek başına bir v dokuz öyle bir şey yok. bir v dokuz dediğimiz şey illa yirmi skor almak değildir. Şu an benim nezdimde bu Twisted Fate bir v dokuz atıyor maça. Size göre Jhin taşıyor maçı. Bana göre Twisted Fate taşıyor. Rakibine iki level atmış. Doğru mu? Alt koridora sayısız baskın atmış. Bana göre bu adam taşıyor. Yani şöyle düşünün. Bu adam futboldaki altı numara koşup çabalayan, uğraşan, didinen rakip işte şu an Jhin forvet. Anladın mı? Forvet bir gol attı mı kral. altı numaranın çok da değeri bilinmiyor. Bilenler biliyor, o başka. O mantıkla yaklaşabilirsiniz. Şimdi burada Jax üst koridora ışından atıyor, ne alakaysa. Şimdi orta koridordaki ikinci kuleyi de burada takımla rahatlıkla aldırmayı başaracak. Yalnız kule biraz vuruyor ama orada arka tarafta o nasıl bir kitle kontrol zinciri gerçekten. Oo, burayı iğrenç oynadı. İğrenç oynadı. İğrenç. Bayağı kötü. Volibear burada Jhin'i öldürebilir mi diyeceğim ama onun da hareket hızı biraz fazla. Skarner. Bir tane otovur lan. Otovur Jhin, hareket hızı alacaksın. Ha? Burada skor almayı başarıyor. Evet, bombardıman bitti arkadaşlar. Şu an aldığı hareket hızlarının toplamında dört yüz elli iki hareket hızına sahip olmuş oldu. Şuraya de daha fazla olacak dediğimiz gibi. Ve yetenek gücü de bana sorarsanız çok kötü durumda değil. iki yüz otuz üç yetenek gücü var. Zaten Lich Bane e, Twisted Fate'e hasar anlamında gerçekten iyi bir katkı sağlıyor. Ve takım savaşlarında artık çok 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 daha güçlü bir orta koridor şampiyonuna sahip kırmızı takım. Evet, şimdi bir ulti kullanımı geldi. Yine Thresh'i yakalamayı başarıyor yalnız. Yani Thresh ne çektin be kardeşim? Harbiden ne çektin? Hop, sarı kart seçildi orada. Thresh'e yine bir geldi. Thresh'e düşüyor orada. Volibear'ı da kovalayacaklar. Hiçbir şekilde kaçma şansı yok. Sarı kart seçildi. Şimdi atılıyor kitle kontrol zinciri. Gayet güzelce skoru almayı başarıyorlar. Jax'ı da yakaladılar orada. Jax da düşecek. Herhangi bir şekilde kaçma ihtimali söz konusu bile değil. Çok uzaklardan bir kart geldi ve orada skorları almayı başarıyorlar. Şimdi son eşyalarda arkadaşlar, yani bu üç eşyadan sonra eşyalarınız ne olmalı? Bence hani Rabadon çok tercih etmeyin. Mejai yükleriniz varsa, Mejai'niz böyle yirmi beş yükse o zaman bence kesinlikle alabilirsiniz. Ama onun dışında hani Rabadon almak çok da mantıklı gelmiyor bana. İşte Hiçlik Değneği gibi, Makber, Zhonya. Mesela bunlar daha güzel tercihler bana sorarsanız. Çünkü dediğim gibi hani Rabadon almanız niye iyi değil? Yetenek gücünüz zaten çok fazla değil. O yüzden Rabadon'un verdiği o ekstra yetenek güçleri falan çok da önemli değil. Bir de siz yetenek gücüne ihtiyaç duyan bir şampiyon değilsiniz. Daha çok böyle hani şey olan, e, stat veren, şey veren o tarz eşyalar size daha uygun olabiliyor. Aklınızda olsun. Yani bence öyle en azından. İnsanlar da böyle alıyor zaten genel olarak. on beşinci seviyeye çok yakın bu arada Twisted Fate. Daha on ikinci seviye Kassadin. Yani Kassadin'i de öyle bir geri düşürdüler ki Kassadin on altıncı seviye olması bu oyunda dakika otuz beşleri bulacak belki. O yüzden de çok çok zor. Zaten gördüğünüz gibi şeyi de yok. Hani asırlık sopası da yok. Yeni Kassadin'de habaset alınıyor. O yüzden o da çok mümkün gözükmediği için problem büyük. Evet, Jax'tan burada bir ışından geldi takımını korumak için. Evet, bahsettiğim işte o Shurelya'nın hareket hızıyla beraber orayı dodge'lamak ne demek, bunu görmüş oldunuz. Sarı kart seçildi. Orada bakalım sıçrası var mı? Hop, Thresh'i yakalamayı başarıyorlar yine. Sıçrası var. Güzel bir sıçra geldi. Jhin ultisini açmış arka tarafta. Işınlanı var. Üste dönüp hemen ışından atabilir bana sorarsanız. Üste döndüğünde hatta eşyası da bitecek büyük bir ihtimalle. Bakalım eşya bitiremedi. Eşya bitiremeyip ışınlanını atıyor. Bu arada oyunu bitirirken bu çokça yapılan bir şey. Işınlanı olan oyuncular canı azsa hemen üste dönüp ya da eşya bitiriyorsa hemen üste dönüp minyona ışından attığınızda daha güçlü bir şekilde gelip oyunu bitirme fırsatına sahip olabiliyorsunuz. Bu Shurelya'lı Twisted Fate bu şekilde arkadaşlar. Yani bu maçta hareket hızı konusunda e, size göre çok bir şey olmamış olabilir belki. Öyle düşünenler banko olacaktır. Ben biliyorum sizleri. Ama emin olun şu an tekli dereceliği kasıp kavuruyor bu. Yani çok fazla insan oynuyor. Bunu sizlere anlatmak istedim. Çünkü ben de oynuyorum ve severek oynuyorum. Acayip hoşuma gidiyor. Her yere dahil olabilmek. Twisted Fate takım arkadaşlarına yardım etmeyi seven bir şampiyon. Yardım etmeyi, yani şöyle düşünün. Siz bir yerde yangın çıktı. Şimdi yangına müdahaleyi nasıl yapmak istersiniz? Mesela helikopterle gidiyorlar değil mi? Uçaklarla işte yazlık yerlerde yangın çıktığı zaman orayı söndürüyorlar. Şimdi arabayla gitsen çok büyük zaman kaybı. Twisted Fate şu an uçağa sahip, anladın mı? Hareket hızından kaynak. Arabayla yardım etmiyor yani. Ambulans gibi gelmiyor. Düşün, ambulans geldiğini düşün. Bir de helikopterle ambulansın geldiğini düşün. Arada fark var. Twisted Fate helikopter ambulans gibi düşün. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yarın bekleniyorsunuz.